Arkadaşlar bugün çiz ve bölümü geç oynuyoruz. Yusraş'ın bir güzel araba çiziyor şimdi. Çiz bakayım kızım. Maşallah. Ben böyle araba görmedim piyasada. Ne çizdin kızım?
Kaydırak çizdim.
Evet. Evet. Şimdi şeyde.
İskelet mi?
Hey yavrum be. Koy oraya. <laughs> O adam ne olacak biliyor musun? Ana, adamı oraya sabitleyebiliyoruz mu?
Evet.
Çok güzel. Bas. Bas gaza, bas bas bas.
Yarışlar.
Oba! Yusra. Efsane yaptım be. Çok iyisin ya. Bak çok beğendim. Gerçekten parkur bu şekildeymiş. Ne? Buradan karşıya atlayacağız. Senden bir yarış arabası istiyor. Bana mükemmel yarış arabasını çiz dersen bana ne verirsin?
Çiziyorum.
Çiziyorum diyor. Evet, çizsin bakalım görelim.
Yarış arabalarının üstü basık olur. Daha hızlı gitmesi.
Tekerini niye çizdin kızım? Gözünü seveyim. O tek gitmez. Evet, iskeletimizi yerleştiriyoruz. Yerleştir bakayım o tatlı yaratığı oraya. Evet. Mükemmel. Çok güzel. Kafayı bak. Ha ha ha. Çok güzel.
Ha ha ha.
Bas gaza. Bakalım arabamızın dengesi. Şimdi uçacak arkadaşlar. Haydi oğlum. Evet işte. <laughs> Vallahi ucundan geçti. Vallahi ucundan geçti. Yoksa bitiyorduk. Sen ne saçmalıyorsun? Bu ne ya? Bu ne? Aa.
Aa, ben yapacağım.
Özür dilerim. Benim ne haddim oyun oynamak ya? Sen yap tabii, ben ne yapayım? Evet, şimdi uzaylıyı uzayına yollayacağız arkadaşlar. Gidebilecek mi bakalım? Allah aşkına. Şey dedim ya, rüzgara deleceksin dedim ya. Şöyle bir açı vereyim. Kafam sıkıştı sanki buranın içine. Rüzgarı deleceğim dedim ya arkadaşlar. Yusra şimdi rüzgarı delmek için ucunu böyle sivri yaptı değil mi kızım?
Hı hı.
Hemen öğrendi. İnşallah düzgün uçar. Uzaylıyı yolluyoruz evine. Tamam koçum. Ağlama sızlama yapma. Gazla gitsin. Tamam, rokete çok yakınlaştırma. O kadar değil sen de ne yaptın adama? Hadi bismillah. Hadi oğlum evine git. Hadi oğlum evine git. Oba, helal olsun. <laughs> Çok güzel gittin. Oo, nasıl gideceğiz şimdi? Buradan ne?
Tekerlek.
Yuvarlak bir şey çiziyoruz buraya. Kardeş seni şöyle alalım. Şöyle bak, şöyle. Tamam. Ay, eli kolu dayanmıyor. Şöyle bak. Start. Hadi bakalım. Evine yolculuğa gidiyorsun.
Ama ya yüz yuvarlak olsun ki daha güzel olsun.
Yüz yuvarlak olmadı bu ama olsun.
Ben yüz yuvarlak çizeyim de görürsünüz.
Görelim bakalım İsraş'ımızı. Aa, bak işte bu birazcık zarın ötesinde gibi geldi bana.
O zaman şöyle.
Upgrade yapabilirsin soldan. El işareti var bak, böyle böyle yapıyor sana. Tıkla bakayım. Ha, iki tekeri birleştirebilirsin. Yusra artık yardımı kesti kızım. Kafana göre araba çizip gidiyorsun.
Şimdi.
Her şey sende. Maşallah kamyonet çiziyor şu anda.
Olmaz.
Olmadı. Evet arkadaşlar, şemsiye yapıyor Yusra. Maşallah, çok hoş çok. Hiç öyle demeyin. Şemsiye zannettim ama o bir yarış arabası. Adamı uzat geriye doğru. Yatır şöyle bak. Böyle gidecek. Rüzgara doğru delecek böyle, anladın mı? Evet, çok güzel. Ama öyle bırakırsan onun vücudu ne hale gelir biliyor musun? Çok güzel. Ah garibim. Ha ha. Ha, çok güzel. Bas gaza şimdi. Hadi basılı tut, uçacaksın şimdi. Uçacaksın. Stop diyor. Stop diyor, bak sana stop diyor. Ne yapmaya çalışıyor? Allah! Allah! <laughs> Vallahi hacı yatmaz yaptı, yemin ediyorum var ya, arabaya bak ya. <laughs> Bir iki daha söyle canım, beğenebiliriz. Aa, bunlar var burada. Şimdi ne yapacağız peki? Bu zor olacak. Şöyle yapalım arabamızı.
Aferin baba. Kaya çizdi resmen.
Ha, bu zıplatıyor mu? Zıplatıyor galiba. Tamam, şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Adamı da şimdi böyle bir yatırdık mı? Oğlum uzatsana şöyle dimdik cevap. Neye bakıyorsun? <laughs> Ne güzel bakıyor, gözleri yaşlı. Aa. Ay özür dilerim ya.
Şey yaptı tahterevalli.
Şöyle yapacağız, tamam. Teker de böyle durunca yumruk atamıyorum ben. Tamam, yumruğu böyle koydum. Tamam.
Öyle de mi? Yumruk atamaz. Birazcık aşağıya koy.
Atacak şimdi kızım inşallah. Bakalım ne olacak, bilmiyorum benden ne olduğunu. Yumruğu öne koyacaktık. Oba! <laughs> Çok iyiydi. Ben yumruğu öne koyacağız diye zannettim sonradan ama meğer zıplatıyormuş.
Evet.
Evet, şimdi bu çok saçma ya. Biz oraya nasıl çıkalım? Oo, roket verdi. Tamam bak. Şimdi arabanı çiz.
Ben çizeceğim. Çay yardım etmeyecek.
Ben sana sadece akıl veriyorum. Arabayı çiz. Tekeri koy. Roketi de koy. Arabayı gazla. Tamam.
Arabayı şöyle.
Arabayı yılan gibi yapıyor. Yılan. Yılan. Evet arkadaşlar. Yusuf ne yaptı? Dudak yaptı. Yusra bu biraz arabadan çok dudak şeklini aldı ama yamuk bir dudak böyle duruyor. Harikası kızım.
Şimdi şöyle.
Evet. İskeletimizi de yatırdık. Heh, heh. Ne yaptın adamı? Yusra ne yapıyor kızım? Allah'ım, adamın bacakları eridi. <laughs> Adam nerede? Adam nerede? <laughs> Uzaya uçtu resmen. <laughs>
<laughs>
Evet. Gele gele bana gelen parkura bakar mısın? Şimdi ben...
Bu parkur çok güzel.
Ya. Şimdi evet. Güzel bir araba çizmeni bekliyoruz. Yusra bot çiziyor şu anda arkadaşlar. Sildi. Ya niye takılıyorsun bana? Yap da görelim ne çizeceğini. Platform çizdi Yusra şöyle. Çok güzel.
Oh maşallah. Evet, o adamı yukarı koy, sallana dursun orada.
Şey yapacağım.
Adamın bacakları kızım şey olur, o yüzden dedim bacakları erir ya. Evet. Onun da eğlenebileceği bir yol yapacağız yani, anladınız mı? Yolda eğlensin vatandaşımız. Bas bakayım. Allah'ını seversen bu ne ya? Bu ne ya? Çakma minibüs. Ha? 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 <laughs> Basma gaza, basma, bekle bekle. Bekle, o gelince gideceğim. Aferin kızım sana. Niye böyle bir şey yaptın şimdi? Adam ne güzel gidiyordu.
Kulüpçüye atladım. Kulüpçüye senin ağzına atladım, iğnendirici böyle.
Ben senin şimdi arabanla gideceğim. Çok hoş bir araba ya. Oğlum dursana.
Sen niye benim arabamla gidiyorsun? Ve sen benim arabamı çaldın.
Aa! Oğlum ben nasıl kalkacağım şimdi? Evladım bir yavaş git. Tamam mı? Ölmezsin ya. Tamam sakin, yavaşla yavaşla. Stopla, tamam git şimdi. Tamam yavaş. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bas bas bas. Bas bas. Oh be, sonunda geçtik. Bravo ya.
Bu bölüm bizim için çok zor olduğu için ben geçtiğim için bir daha oynayayım.
Evet, bir de oynayacak, tamam mı? Ana bu ne? Ha, çok güzel. O robotu verse keşke. Oyunda hiç para vermiyor ki. Para verse var ya ne güzel şeyler alırız. Evet, iş dışı. Şemsiye mi? Ha, iki tane mi? Uçan araba yapacağız. Aynen, uçan araba yapacağız şimdi. Maşallah. Bayılıyorum Yusuf'un bu hareketlerine. Vallahi çıkış gidiyor. Evet. Süzülüyorsun kızım. Sal adam. Fırlat aşağı, at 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 denize at. Hakikaten gitti mi? Ha, buradaymış. Tamam kızım, tamam.
Öne sadece şöyle.
Olmaz, yeşil olmazsa olmaz. Yere sürtünür. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Tamam, şemsiyelerini yerleştir şimdi. Onu da koy. Evet. Hadi bakalım. Bas bas bas, bir şey olmaz. Bas. Bas. Yapacak bir şey yok arkadaşım. Önemli olan seni sona ulaştırmak. Şemsiyeleri aç.
Şimdi.
Niye kapattın ya? <laughs> Niye kapattın? Adamı bilerek öldürüyorsun. Şemsiyeleri elleme. Açık onlar, açık. Elleme. Evet hadi uç oğlum. Oba. İki gibi. Ver evladım ver. Adamın kafası uçtu arkadaşlar. Ne ya?
Ekmeğe benzemiş.
Bak şimdi ona müthiş bir zevk vereceğim oyunda.
Ekmeğe benzemiş.
Bak bak. Hoppala. Bak nasıl zevk oluyor oyunda. Bak bak bak. Sakin ol, sakin ol. Emin ellerdesin. Hiçbir şey olmayacak. Bas gaza. Uçuyoruz. Hadi. Hadi. İşte bu be. <laughs> Tek tekerlekle geldik vallahi.
Ekmek. Baba
<laughs> Nerede? Ekmek mi çekti canı?
Evet.
Ekmek mi getireyim? Tamam, oyun bitsin, ekmek vereceğim ben sana. Şimdi ha bir dakika. Yukarı zıplatacaksın. Evet arkadaşlar, roketimizi görüyorsunuz değil mi? Onu da koy. İki tane daha yumruk var ama Yusra. Koymadı. İki tane yumruk daha var. Koy onu da. Bir koyacağız şimdi arkadaşlar. 3 yumrukta yukarı uçacağız. Evet. Dengesiz olur da sen bilirsin. Ben karışmıyorum. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Adam vur. Allah! <laughs> Adam ne güzel uçtu öyle ya. <laughs> Arabayı çiz bölümü geç oyunumuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video için ne yapalım?
Beğenirim.
Neyle kalalım?
Sevgiyle kalalım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.